Merhaba, ben Selçuk Artut, sanatçı ve akademisyenim. Geometrik desenler kimi zaman doğada gözlemlediğimiz bir düzenin yansıması, kimi zaman ise uygulanan farklı tekniklerle ortaya çıkan sezgisel bir sürecin soyut sonuçları olarak karşımıza çıkıyor. Sanat ve zanaat kavramlarının ortasında yükselen geometrik sanatlarda, geçmişte üretilen eserler basit bir pergel ve cetvel yardımıyla oluşturulmaktaydı. Bu alanda üretilmiş birçok örneği günümüzde çeşitli mimari yapılarda ve özellikle ibadethanelerde görmek mümkün. Bugüne baktığımızda ise günümüzden 1000 yıl ötesinden gelen bu soyut anlatının ekranlarda çok sık karşılaşmaya başladığımız medya sanatına evrimleştiğini söyleyebiliriz. Bu konuşmada geçmişin geometri sanatı ile bugünün medya sanatı arasındaki sisler altında kalmış olan bağlantılar üzerinde duracağım. Hadi gelin beraber bu konuyu irdeleyelim.